Arkadaşlar bugün Party Panic oynuyorum.
Evet arkadaşlar, bugün Kuzey'le Party Panic oynayacağız. Kuzey'le bundan önce eğitim oyunu oynadık. Onu da aksatmamaya çalışıyoruz. Şimdi de Party Panic'i açtık Kuzey'le. Biraz da Party Panic oynayacağız. Bunları da sizinle paylaşacağız. Instagram kanalımıza ve YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarına söylemek istediğim bir şey var mı?
Ben adımım arkadaşlar babam diye.
<laughs> Tamam.
Ben niye babamdan çocuğum ya?
Arkadaşlar biz oyuna başlıyoruz. Ben mavi olanım.
Ben bir şey yaptım.
Kuzey bu arkamdaki yeşil bana bakan.
Ne?
<laughs> Hadi başlayalım bakalım. Hadi bakalım.
Baba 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 baba.
Şimdi yıkılan karolar.
Kipleki yapmamam. Ne?
Yıkılan karolar. Hadi bakalım.
O ne için bir şey?
Şimdi görürsün.
Ha, en sevdiğim.
Ya. Hatırladın mı?
En sevmediğim senin baba.
Kuzey. Arkadaşlar bu oyunda ben çabuk düştüğümde hemen büyük top olduğumda diğer oyuncuların üzerine düşüp daha fazla puan aldığımı biliyorum yani.
Hayır ben bilmiyorum.
Bu şekilde kaçıyorum.
Biliyorum.
Kuzeyden kaçıyorum. Düştüm. <laughs>
Abi, baba.
Aa, en yüksek puanı ben aldım ama.
Ama ben ne?
Ne sen?
En arkada.
<laughs> Hadi bakalım.
Bir. Aa.
Kuzey merhaba, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Oo, Kuzey hemen şiddet. <laughs> Hemen şiddete başvurdu. Evet arkadaşlar. Başlıyoruz.
Kalkın.
Şimdi hangi oyun? <laughs> Hadi bakalım.
Evet, bak bak.
Hedefleri vur.
Evet deli vur, evet deli vur. Hele deli yap, hele deli.
Hedef. Kuzey bu oyunda beni kimse geçemez.
Aha.
Yalnız Gubi 1000 pointi gördü daha yeni. Ben de görmüşüm gerçi.
Ben ne?
Gubi çok tehlikeli bir oyun.
Ben ne?
Evet Kuzey.
Bana şu pointi böyle.
Kaç point? Gubi şu an 1000 point Kuzeyciğim.
Bir kutu.
Pembeli olan Gubi sanırım. Şu an sen de 1000 pointsin.
Adını da okuyordum.
Gubi hep 1000 point, ben anlamadım mı?
Benim ligimi niye yapıyor?
Oğlum senin mi bilmiyorum ki. Ben Gubi'ye hedef aldım. Hadi bit bit. Biterse çok güzel pointim var.
Baba ama benim ligimi yapıyor.
Evet. Nasıl yapıyorum?
Gubi ben miyim?
<coughs> Hayır oğlum.
Benim adım Gubi.
Hayır.
Gubi benim adım.
Arkadaşlar hastalığımız hala devam ediyor. Yani Kuzey de ben de hastayız. Dikkat edin lütfen. Ya, inanılmaz yoğun hastaneler. Evet, Kuzey'le en sevmediğimiz bölümdeyiz.
Hayır.
Bu bölümü ben de pek iyi oynayamıyorum.
Ben seni beklemem ama burada.
Hadi bakalım.
Biz babamla yarışıyoruz bu arada.
Evet.
Baba bu arada benim bir fikrim var. Böyle böyle gidersek o adamlar hızlı gitsin.
Evet.
Onlar zaten hep düşüyorlar değil mi?
Onlar düşmüyor ama adamların pointleri daha yüksek oğlum.
Mor geliyor ya. Adamlar beni düşürdü.
Hayır düştüm.
Baba balinanın önünde düşersen balina seni yer. Bir daha gelemez.
Evet oğlum. Balinanın önüne düşmememiz lazım. Evet. Hayır Kuzey. Adam Gubi beni aşağı attı, gördün mü oğlum?
Baba ben de ıslandım orada. Baba 300 point.
O adamlar çok yüksek puan aldı.
Baba ben de 300 point.
Dolum ve Gubi inanılmaz puan aldılar oğlum. Biz de şimdi alacağız.
Baba bir tane beraberiz.
Şu an kim birinci biliyor musun?
Tamam.
Adamların pointleri aynı.
Aynen.
Evet, şu an sonuncusun Kuzeyciğim. Ben de üçüncüyüm. <laughs> Hadi bakalım.
Sana öldürsün.
Evet.
Aha. Burada bakalım seni reklam.
Benim alanım. Burada ben sonuna kadar genelde gidiyorum.
Baba ben burada.
Evet. Hayır. Kuzey neredesin sen? Sen gittin.
Hayır.
<laughs> Gitti. Hayır oğlum. Hayır bak. Ya Kuzeyciğim şunu yapma ya. En sevmediğim şeyi yapıyorsun oğlum.
Baba birazdan öğren haberim ha.
Yenileceksen yenilebilirsin. Benim tecrübem daha fazla sonuçta.
Şaka yapıyorum. Birazdan öğren çünkü.
Hayır ben ölmeyeceğim. Göreceksin. Göreceksin Kuzeyciğim, ben ölmeyeceğim.
Ölmek üzeresin ama.
Hayır. Süre neredeyse doldu zaten. Ben en yüksek pointi aldım mı aldım. Bu saatten sonra hop kaçıyorum. Bak hala kaçtım. Gördün mü?
Sonra öldüm.
<laughs> Bilerek atladım.
Niye?
<laughs> Bıçağa denk gelmemesi için. Ve görüyorsunuz arkadaşlar 2700 pointteyim. Ve Kuzey sen sonuncusun. Ben üçüncülükten birinciliğe geçtim. Hadi bakalım. Elimden joystick'i almaya çalışırsam böyle olur. Kuzey. Artık benim rakibimsin Kuzey.
Sen kazanırsan zaten ben kazandım sayılıyorum. Unuttun mu?
Öyle mi oraya da?
Ha? Bir kere ben bir point alırsam.
Hadi bakalım.
Baba seninle aynı point.
Evet. Kaç point şu an?
600.
Oo, bravo.
Bana 600.
Aferin. Arkadaşlar Kuzey bu oyunlar sayesinde sayıların çoğunu öğrendi yani.
Hayır. Hayır.
Evet. Çok güzel.
Hayır. Ama son kalmıştı.
Son saniyede ben aldım.
Hayır.
<laughs>
Kabul etmem. Kabul etmem.
Nasıl etmesin?
Etmem.
Edeceğiz mecbur. Ben kaçıyorum, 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 kaçıyorum. Evet. Kafa göz dal diyor.
En iyisi benim.
Bu bizim en iyi yaptığımız.
En iyisi benim. En iyisi ben.
Ama yalnız kafa göz dalıyoruz.
Kader.
Evet arkadaşlar, burada Kuzey'i dövmek zorunda kalacağım.
Sen de moru gör ya.
<laughs>
Bana. Baba senin de puanımız aynı. Senin 200 tane.
Benim 200 şu an.
Bana.
Sen de 200'sün.
Moru. Lira.
Evet Kuzey, sana vurdum, kaçıyorum senden. <laughs> Arkadaşlar Kuzey'in sesi kısıldı artık. Hastalığından dolayı.
Bak ben dedim haberin olsun.
Şu an o Dolun birinciymiş. Dolun. Adam 800 point almış.
Tamam.
Kuzey sen de iyi point almışsın.
600 aldım bana.
Evet, bu sefer ben kafa göz dalamadım.
Da.
Evet.
Ne?
<laughs>
Zıpladım ama. Ayağımın ucuna değdi.
Hadi bakalım.
Ne?
Oo. Bura Y ile yapıyorduk değil mi oğlum? Yo, Y değilmiş. X ileymiş.
İş yer. İş yerden.
Y ile değil, X ile.
Ne?
Evet.
Ye de baba ya. Ye ye.
Y.
Ben ye de yapıyorum abi.
Ama ben Y ile yapamadım oğlum. Y yapmıyor, X yapıyorum. X'e basıyorsun sıfır. <laughs> Bir de bana Y diyor.
Bak ye basıyorum.
Kuzey bana sapıtma verdi. Evet. Şu an en iyi point bende.
Ben de ama kenarda çok var.
Hadi bakalım. Oo. En son kim bana vurdu?
Baba ama kenar. Ben kenara yapıyorum.
Kim bana vurdu? Sen mi bana vurdun?
Mor mor.
Mor mu vurdu?
Ben hiç birini de bulmadım.
Hadi bakalım.
Ama burada bulalım.
Bu bittikten sonra hangisini oynayacağız?
Engelli parkur.
Evet.
Öyle. Ne oldu baba, zıplarken baba buldum.
<laughs> Hadi bakalım.
Baba ben onu duyuyorum. Adamları.
Sonuncu musun?
Hı.
Tamam. Kuzey'e yardımcı olmam lazım arkadaşlar. Artık oğluma yardım etmem lazım.
Baba.
Gel oğlum. Ama oğlum ben sana nasıl burada yardım edeceğim onu da bilmiyorum ama.
Baba adamları oyalaman lazım.
Şimdi adamları tutmaya çalışıyorum ama Hayır. Bırakın oğlumu. Bırakın oğlumu. Çekilin oğlumun yanından.
Baba.
Evet Kuzeycim. Kuzey sen neredesin?
Burada yeter.
Kuzey adamlar pointleri sıraladı vallahi.
Babam oğluyu da mi?
Tamam. Kuzey seni bu el birinci yapamasan da diğer el sen birincisin oğlum. Kuzey ben de çok kötü point aldım.
Anlamıyorum.
Gubi yine birinci.
Baba ben senin senden iyi point anladım.
Evet seni yükseltmeye çalışıyorum. Ben zaten birinci olmam lazım şu an. Hala birinciyim.
Baba beyaz seni de destek.
Kaç ayarlamıştık?
Ne?
Kaç point ayarlamıştık? En yüksek point kaçtı şampiyonluk?
3 3 3 3.
300. <laughs>
Aa burada bir ben
Çekilin oğlumun yanından. Aa! <laughs> Kayalara çarptı.
Baba bana vurma ama. Adamları vur.
Vurdum. Vurdum oğlum.
<gasps>
Arkadaşlar adamı vurunca Kuzey'ime vurmayın.
Bana vurma.
Taşlar.
Aa!
Kuzey ben seni koruyacağım oğlum.
Derken
Kuzey doğru mu vurdu? Yo çok güzel puan almışsın. Yine birincisin. Tamam güzel.
burada ben.
Aranda biraz fark var ama. Şimdi bu elde yine seni birinci çıkaracağız. 1000 point alırsan çok daha iyi olur.
Baba morluyor.
Hayaletleri vur. Senin en sevdiğin bölüm.
Baba sen de adamların puanına onu vurduğunu vuruyor mu? O zaman puanlarını tanıyor.
Öyle mi?
Ha?
Ben onu bilmiyorum. Kuzey'den daha öğreneceğim çok şey var.
Bakın. Senden ben sana öyle diyorum işte.
Evet oğlum.
Yok ya çok şey yok be.
Kuzeyciğim.
Bu hiç sevmiyor ya. Artık
Kuzey adamların vurduklarını hep vuruyorum babacığım. Tamam mı? Senin vurduklarına hiç karışmıyorum.
bana adamla gidelim.
Gubi nerede Gubi? Şu Gubi ile Gubi'yi takip ediyorum şimdi.
Bana onları vurdun ya.
Sen bizden ayrı takıl babacığım.
Baba ben onların vurduğunu yapayım.
Aferin. Şu an çok güzel gidiyorsun. Kuzey'i birinci çıkardım. Arkadaşlar amacımız Kuzey'i birinci çıkarmak. Ve Kuzey birinci geldi. Bak gördün mü oğlum?
900 boyut almış.
Evet çok güzel. 950 point.
Yeah!
<coughs>
Yetişiyorum baba morluya bak.
Oğlum çok güzel. Yalnız ben kazandım.
Aa baba.
Bu eli ben kazandım. Diğerini sen kazanırsın. Arkadaşlar bu elin galibi benim. Şimdi engelli parkura geçiyoruz.
Orada ben tarandım. Baba bana yani.
<coughs>
En doğru.
Hayır hayır çok gitme. Çok gitme geçemiyorum bu sefer.
En doğru. Ben geçiyorum. 12.
Tamam hadi öyle olsun.
Evet.
Baba aynı yine ya.
Aynı renkten miyiz? Tamam. Arkadaşlar yine başlıyoruz. Şunları ben bir yakalayayım bakayım. Gelin buraya.
Bana niye vurdun?
<laughs>
Ben sana çiftliklik yapayım ben.
Hadi yap bakalım. Evet. Evet.
Gitti ki benim ekranım bu arada.
Of. Arkadaşlar.
Aa!
Bu keskin bıçakların arasından nasıl geçeceğiz bilmiyorum.
Ben biliyorum olayı. Bak. Ben burayı destem. Destem bunu.
Evet oğlum.
Ben sana vurdum.
Kuzey'i geçeceğim şimdi. Kuzey neredesin? Ben zaten senden öndeymişim.
Hayır ben nereden senin olduğun yere geldim. Hayır.
<laughs> Şu an ben 3'teyim.
Ben destem.
3. aşamadayım. Aşama 3. Geçeceğim.
Merak etme ben seni destem şimdi burayı.
Hayır. Yine bıçaklar arkadaşlar. Kuzeyciğim aşağı düşeceksin. Aşağı düşeceksin. Kuzey çirkeflik yapıyor. <laughs>
Baba mavi top bana geliyordu.
Evet.
Hayır.
Bu kadar bıçağın arasından geçmek bir mucize zaten.
Baba sen bunu orayı yapamıyorsun biliyorum.
Yaptım. Ya, buraları biraz zor yapıyorum oğlum, evet. Evet geçtim. Bugün ben günümdeyim yani. Ben bugün güzel oynuyorum.
Hayır ben de dedim.
Ah yine düştüm.
Ben de aynı yerdeyim.
Kuzey iyi gidiyorsun. Şu an benden öndesin.
Ah!
Kuzey çok kötü vurdu. Düşüşünü gördüm oğlum.
Ay.
Oğlum bıçak dolu bu oyun.
<laughs> 9-8.
Şu kenardan geçmeyi geçemem.
Baba yapamıyorum ben.
Nasıl yapamıyorsun?
Yapamıyorum.
Evet.
Baba sen hala aynı mı yani? <laughs> Ben aynı yerdeyim. Ne oldu, üzüldün mü?
Burayı geçeceğiz ama biraz. Hayır.
Ne oldu, üzüldün mü?
Hayır. Neden üzüleyim? Seni yeneceğim.
<laughs>
Kuzey bak. Ah. Senin yanına geldim. <laughs> Kuzey'le birlikte suyu boyladık. Evet.
Ay. Aa, en sevmediğim.
Evet. Şimdi burada yavaş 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 yavaş. Kuzey'in çirkeflikleri birazdan başlar arkadaşlar. Haberiniz olsun. Takip edin.
Evet. Haydi be. Ama iyi. Kuzey bayağı geliştirdin kendini. <laughs> Hayır, geçemedim. Kuzey eskiden bunların hiçbirini yapamazdı. Sonradan iyi geliştirdi kendini.
Hayır.
Aferin oğlum.
Baba.
Kuzey seni zıplayarak bekliyorum oğlum.
Tamam. Baba bana aynı yardım ala.
Seni zıplayarak bekleyeyim mi? <laughs>
Belle belle. Beklesene.
Hayır. Hep aynı bir şeyler çıktı karşımıza. Bıçakla.
Hayır ya.
Oo, çok kötü vurdu. Kuzeyciğim finişe yaklaşıyorum.
Yo, 12'de.
Evet.
Hayır.
Evet arkadaşlar. Yine çirkeflik başladı. Gördünüz. <laughs> Arkadaşlar Kuzey'in her zamanki çirkefliği bu. Orayı da geçemeyecek nasılsa babası yerine gelecek.
Destan.
Geçemeyeceksin.
Şaka yapıyorum.
Şaka yapmıyorum, çok ciddiyim. Sen orayı geçemezsin.
Desem diyor mu?
Ha.
Şaka yapıyorum.
Allah Allah. Bakalım be. Hadi be.
Dedi.
Geçtin mi?
Ha? Bu finish.
Aa.
Finishim var benim.
Yetişmem lazım. Bu çirkef Kuzey'e. <laughs>
Ben seni zıplayarak bekliyorum.
Hadi bakalım. Kuzey bir şey yapalım mı? Tamam. Yenildim, kabul ediyorum. Benim üstüme çıkıp oradan oraya zıplayabilir misin? Ha?
Ah. Zıpladım.
Hadi deneyelim bakalım. Gerçekten yenmeyeceğim bak seni. Ha, gelip de senin önüne geçmeyeceğim. Benim üstümden oraya zıplama, uzun atlama yapıyorlar ya. Kuzey bitireceksin şimdi. Hayır. Kuzey ben gelemeyeceğim herhalde.
Gel ona. Ben gene geleyim istersen. Oldu mu?
Hayır hayır, geri gelmene gerek yok oğlum.
11.
Bak gerçekten seni yenmeyeceğim. Gel benim üstümden zıpla bakalım, yapabilecek misin? Ha daha bir şey 13'te mi bitiyordu? Heh geldim. Gel oğlum gel. Baba baba vuruyor. Babaya vuruyor. Vay Kuzey vay. Bekle gel hadi üstünden zıpla. <laughs> Ama dediğimi yapmıyorsun ki. Kuzey her zamanki çirkefliği üzerinde. Gel. Gel oğlum.
<laughs>
Hop hop. Uzun atlama. Hop. Hayır.
Ne?
Ben de geleyim yanına. Benimki arkada bakıyor baksana. <laughs> Arkadaşlar bugünlük oyunumuzun sonuna geldik. Kuzeyciğim, arkadaşlarımıza veda edelim. Nasıl, eğlendiniz mi? Yorumlarda belirtin. Kuzey kaçtı.
Ben
<laughs> Gel oğlum. Arkadaşlarımıza veda edelim.
son olarak dans yapalım.
Tamam. Kuzey son bir dansını yapsın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere.
Bak bak bak.
Kendinize iyi bakın.
Bak.
Görüşürüz.
Bak.
<laughs>